Şu meyhancılar filmdi. Al papası ver kızı milliyetçilik zannederlerdi. Ve sahte imam ile de dincilik ederlerdi. Bir gün Mahir cemiyete gider. Hayrola, kimi bekler? Meyhancılar din ateşesini bekler. Mahir içinden haydi hayırlısı der. Din ateşesi gelmişti. Hemen de Mahir'i gözüne çekmişti. Ve bazı meyhancılar fazla gevezeleyince fırçayı çekmişti. Şu cemiyete bir girelim bakalım demişti din ateşisi. Mahir için için eyvah demişti. Din ateşesi oyuncak otomatları görünce bu iş burada bitmişti. Devamı yakında Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Din ateşesi oyuncak otomatları görünce şunları söylüyordu. Buranın havası çok güzel diyorlardı. Biraz teneffüs etsek de gitsek artık diyordu. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Şehrin başta gelen münafığı Mahir'e nispette bulunuyordu ve şunları söylüyordu. Ne güzel bir camimiz oldu işte. Nesillere de miras oldu. Mahir anlam veremiyordu. Bu nasıl bir mirastı? Boş bir bina. Ve Mahir düşünüyordu. Hafız Mahir'den daha güzel miras mı olurdu nesillere? Allah da böyle hatırlattırıyordu. Hafız Mahir geleceğin mirası olacak bu şehre diye. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Mahir cemaate müjdeyi verecekti. Ancak pek hoşlarına gitmeyecekti. Ve saldırıyorlardılar. Mahir'i konuşturtmuyorlardılar. Başta sahte imam. Ancak Mahir açıklamıştı. Bazı cemaatin da çok hoşuna gitmişti. Bir imam gelecekti ve sahte imamdan kurtulacaktılar. Sahte imam buz kesilmişti ve Mahir'e düşmanca bakışları hiç kimsenin gözünden kaybolmamıştı. Birden kapı açılmıştı.
Balon başkanı bağırıyordu. Ne oluyorsunuz? Hayvan gibi bağırıyorsunuz diye cemaati azarlıyordu. Meyhaneciler de girmişti işin içerisine. Bir karma karışıktı ortam. Hafız Mahir sabrediyordu, Allah diyordu. Balon başkanı Mahir'e saldırır. Aslında havasını 2 saniyede alabilir. Ancak Mahir sabrediyordu, Allah diyordu. Ve balon başkanına şunları söylüyordu. Burada benim dediğim geçerli. Hafız Mahir'in dediği geçerli. Leylek Mahir'in karşısında dikeliyordu. Kimden aldın sen bu emri diyordu. Aslında Mahir Leylek'e gelmiş geçmişini elbette hatırlatabiliyordu. Ancak Hafız Mahir'e yakışmazdı ve böyle bir emri almamıştı. Yıllar geçmişti. Mahir Allah yolunda yol almıştı. Ve artık Kur'anen acebe Leylek'e emri kimden aldı? Hafız Mahir hatırlatıyordu. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Sahte iman ve takımı camiyi öve öve bitiremiyorlardı. Hafız Mahir'e nispet üzerine nispet ediyorlardı. Öbür taraftan meyhaneciler hocayı sarmıştılar. Bu camiyi biz yaptık diye övünüyorlardılar. Artık şeytan bile dayanamıyordu. Şeytan bile Hafız Mahir'e yapılanlara dayanamıyordu ve şöyle söylüyordu. Ulan Allah'ın odunları, ulan Allah'ın odunları, camiyi öve öve bitiremediniz. Cami yok biz yaptık, cami yok şöyle güzel oldu, öve öve bitiremediniz. Vay Allah'ın odunları vay. Hafız Mahir artık sizlere şunları söylüyor. Sahte imam ve meyhanecileri bir türlü dize getirememişti Hafız Mahir. Artık şeytan bile anlamıştı bunların cehenneme odun olduğunu. Devamı yakında Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda.